Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelde yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere iki sıradan oluşan bir model hazırladım ve bu iki rengi seçtim. Çimenli yeşil yaptım ve ikinci sırasında kavun rengini seçtim. Kavun içi rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu iki rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak isterseniz sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bugün sizlere hazırladığım modeli düz yazmaya yapmanızı tavsiye ederim. Düz yazmaya daha güzel yakışan bir model. Ve kullanacağım tığım yirmi bir numara arkadaşlar. Sizlere hazırladığım modelde bu. Şöyle göstereyim. Çıtı pıtı ve iki sıradan oluşan hoş bir model. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, tığlamayı da iki zincir çekerek oluşturdum. Ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çektikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi iki kez doladıktan sonra sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi bir tane zincir çektikten sonra bir kez doladım ve trabzan tepesine giriş yapıyorum. İki ilmeğine birden ve iki ve iki çekip kapattım. Tekrardan bir kez doladım. Aynı bölüme giriş yapıyorum. İki ilmeğine birden ve önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım. Yine aynı bölüme giriş yaptım. İki ilmeğine birden ve iki, iki ve iki çekip kapattım. Tekrardan iki kez doladım. Şimdi yaptığım dörtlü trabzanın yanından giriş yapıyorum. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir ve son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ardından yedi tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum.
Ve bu yedi oldu. Ve şimdi yaptığım dörtlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Yine buraya da yedi tane sık iğne dolgusu yapıyorum. dört, beş, altı ve bu yedi oldu. Şimdi tığ batıda sıradakine giriş yaptım. Sıradaki kutucuğa sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir, yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz. Tek ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki kez doladım. Ve sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Yine bir tane zincir çektikten sonra bir kez doluyorum ve trabzan tepesine giriş yapıyorum arkadaşlar. iki ilmeğine birden ve iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. İki kez doladım. Şimdi dörtlü trabzan yanından giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Ve şimdi zincir çekip yuvayı oluşturuyorum. Son yaptığım trabzan yanına giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yedi tane de sık iğne dolgusu yapıyorum. Ve dört, beş, altı ve bu yedi. Yeniden dörtlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Buraya da yine sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Yine yedi tane sık iğne yapıyorum. üç ve dört, beş, altı ve bu yedi oldu. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir, yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz. Tekli ipin arasından giriş yapıp kapattıktan sonra iki kez doladım. Sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım ve yine önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Modelin çimeni böyle devam ediyor. Ve bir tane zincir çektikten sonra yine bir kez doladıktan sonra trabzan tepesinden giriş yaptım. iki ilmeğine birden iki iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. iki ve iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yaptım. Pardon, iki iki çekip kapatmayacaktım. Üçlü trabzan yapacaktım. Bir kez doladıktan sonra giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım. Şimdi trabzan yanından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım.
Şimdi yuvayı oluşturuyorum. Ardından yedi tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Ve üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. Şimdi tekrardan trabzan yanından giriş yapıp yine yedi tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Çimeni bu kadar arkadaşlar. Çimeni böyle devam ediyor. İki sıradan oluşan kolay, şık duran bir model. Bugün sizlere bu modeli seçtim anlatmak amacıyla. Şimdi sizlere ikinci sırasını anlatacağım. Çok kolay. İkinci sırası da sadece zincirden ve sık iğneden oluşuyor. Sizinle birlikte üç tane yapmış olduk. Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi şöyle ard arda üç tane trabzan yapmıştık arkadaşlar. Hemen ilkinin tepesinden giriş yapıyoruz ve sık iğne ile. Ardından sıradakine giriş yapıyoruz sık iğne ile. İki tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi yuvaya sık iğne ile giriş yapıyorum. Yuvaya sık iğne ile giriş yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tekrardan yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan beş zincir, yine yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine beş zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. dört tane beş zincirden oluşan pırpır yapıyorum ve bu dördüncü. Ve şimdi yedi tane sık iğne yapmıştık arkadaşlar. Hemen sıradakinin tepesinden giriş yapıyoruz. Sık iğne işlemiyle. Ve yine sıradakine giriş yapıyoruz sık iğne ile. Hemen şöyle şöyle söyleyeyim, motifin sağ tarafına iki tane sık iğne dolgusu yaptık ve soluna da yine aynı şekilde iki tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra ara geçişte dört tane zincir çekiyorum. Ve buraya da yine aynı şekilde üç tane trabzan yapmıştık arkadaşlar. Hemen ilkinin tepesinden giriş yaptım. Daha doğrusu ikincisinin sık iğne işlemiyle, ardından sıradakine giriş yaptım sık iğne ile. Yine iki tane sık iğne yapmış oldum ve yuvaya sık iğne ile giriş yapıyorum. Ve şimdi beş tane zincir çekerek üç tane pırpır yapıyoruz. beş zincirden oluşan, pardon dört tane yapıyoruz.
Ve bu dördüncü. Yine yedi tane sık iğne yapmıştık arkadaşlar. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. Ve yine sıradakine giriş yapıp sık iğneyi yaptıktan sonra ara geçişte bir, iki, üç ve dört tane zincir. Ve yine aynı şekilde ikinci trabzan tepesine giriş yapıyorum sık iğne ile ve iki tane pardon sıradakine giriş yapıp tekrardan sık iğne yaptık. Modelimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi dört tane de beş zincirden oluşan pırpır yapıyoruz. Bugün sizlere bu modeli seçtim ve bu modeli anlattım. Siz yapmak isterseniz düz yazmaya tercih ederseniz daha güzel durur. Veya namaz örtüsüne, namaz örtüsüne de güzel yakışan bir model bu arkadaşlar. Genelde bu modeller çok yakışıyor namaz örtüsüne ve düz yazmaya. Şöyle göstereyim. Sizinle birlikte üç tane yapmış olduk. Elini düzelteyim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu kadar. İki sıradan oluşan bir model anlattım sizlere. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Herhangi bir ücret ödemeden tamamen ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz ve beğenmeyi de unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.